Evet emmi, ne görüyorsun?
Ana!
<laughs>
Bambuyu görüyorum. Salim altmış yana boyu.
Ha, nasıl?
Toparlamış kendini. O birkaç ay içerisinde atmıştır Salim bu.
Bu mu? Tabii tabii yeni bu, bu ay içinde attı.
Hızlı attı, baksana şunu boya.
Evet. Nasıl Mehmet abi? Sürgünleriniz güzel mi?
Vallahi şaşırttı beni. Böyle bir anda sürgün çıkması.
Aynen. Bunlar şimdi yaklaşık bir ay oldu. Bir ayda e, sürgünler bu boya geldi.
Hmm. Yani ya...
Yaklaşık bir e, yirmi günde yan dallarının oluşması sürüyor.
Hmm.
Yani elli günde topraktan gelip yan dalcıkları da oluşturmaya başladı.
Yani biraz daha şey yapsa şu neredeyse iki metreye yakın bir boya atacak gibi.
Tabii. Aynen.
Evet.
Şöyle yapalım.
Tabii. Tabii.
Bu şekilde.
E, ah. İlginç.
Bununki erken geldi. Ya yerinden olabilir, anlayamadım.
Evet. Hı hı.
Bu arada çok ot vardı burada. Hala daha var. Yanlar e, çok otlandı bu sene. Çok yağış oldu. Şu an sıcak bitti de. Şöyle yaklaş. Bunlar daha ondan geç geldi. Hala gelmeye devam ediyor. Şimdi bu bir ayda e, geleceği boya gelecek. Bunlar kayalık alanda bu sene diktiğimiz bambularımız.
Ha.
Şöyle güzel sürgünleri var.
Yani kayalık gibi bir yerde bu şekilde hızlı üremesi beni şaşırttı. Demek ki bir sıcaklık isteği var.
İsteği var.
Aynen.
Yani denge, denge istiyor.
Hı hı.
Su, suyu sevse bile güne, güneş, güneşe riayet edilmiyor.
O sıcağı da bulacak demek ki bir de, belli bir derecede.
Sondaki de aynı şekilde. Bundan en geç bu getirdi sürgünü. Daha yeni sürgün, başka sürgün gelir mi?
He.
Bakacağız. Yaz içerisinde gelmeler devam edebilir. Tabii ilk çıkış zamanı öncelikle bahar ayları.
Evet.
Yani baharda ilk bu sene sürgünleri geliyor.
Yani böyle bir sürgünü görmek insan zaten en mutlu eden şey olması lazım. <laughs>
Daha kalın sürgünler. Yani güzel boylar erecektir. Bu sene iki metreye çıktıysa seneye dört metre, beş metre belki. Ee, bakalım bakımımıza göre de değişecektir ama.
Hem gözlemlemiş olacağız da bu sene, değil mi?
Aynen. Şöyle yakında çek istersen.
Evet. Gözlemleyelim o zaman bakalım.
Evet.
Bu sene ne kadar boy atacak? Havanın durumuna göre.
Aynen.
Sulama yapıyor musun Salim?
Sulama bir tek dün yaptım çünkü yağışlar keseli bir üç hafta oldu.
Evet.
üç hafta oldu. Bir dün, dün bir sulama yaptım bunu.
Hmm.
Ee, susuz bırakmamak lazım.
Fark ediyor illaki, değil mi?
Çünkü sulamayla niye yaptım? Sarı yapraklar görmeye başladım. Özellikle baştakinde daha fazlaydı.
Evet.
Sarı yapraklar.
Tamam. Yani bir denge meselesi var.
Tam, tam, tam zaten şu an sürgün atma dönemi.
Su sıcak. Hı hı. İhtiyacı oluyor o zaman.
Aynen. Sürgün atma döneminde en fazla suya ihtiyaç olduğu dönemi.
Anlaşıldı bu demek ki.
Burası şimdi koru, koru halinde olmuş olsa şey yok.
Heh.
E, altına kendi gölge yapacağı için su ihtiyacı o kadar olmaz ama şu an zaten bir kayalık bir alan olduğu için pek yapacak.
Evet. Ama şu anda şu. Evet arkadaşlar, buralar gördüğünüz gibi kayalık. Arkadaşım buraya kazdı güzelce. Fındık kapçuğu da serdi altına.
Evet, fındık kabuğu malçlaması çok fayda etti.
Evet.
Şurada bir tanesini ot biçerken biçmişim. Sürgünü.
He, orada kalmış.
Çatallanmış. Malçlamak ot yönünden fayda etti. Ot çıkışını azalttı bayağı.
Evet.
Nemli de tutuyordur illa.
Nemli suyu evet illaki çok faydası olur.
Böyle kayalık bir alanda
Bambu harika.
bakalım nasıl güzel bir sonuç alacağımı düşünüyorum.
<laughs> İnşallah.
Bakalım. Görüşmek üzere.